Pınar Su Bay J Show'u sunar.
Şirkette yeni güzel bir kız çalışmaya başladı. Geçen gün yanına gittim. O kadar uzun zamandır kızlara göz kırpıyorum ki. Söyleyecek bir şeyim kalmamış. Şey dedim kıza. Hey, yüzün acayip simetrik.
You're listening to Bay J on Power F M.
İyi akşamlar Türkiye. Burası Power F M. Şimdi akşam saatlerinde yüzde yüz canlı Bay J'yi dinliyorsunuz. Yes. Beni tanımayanlar için biraz kendimi anlatayım. Çünkü evet yirmi beş senedir yayındayım. Evet beni tanıyan milyonlar var ama beş nesil falan büyüdü arada. Radyo dinlemeye yeni başlamış olanlar olabilir. Bakın ben okuyarak değil gezerek entelektüel olmuş bir abinizim. Tabii bu... <laughs> bu abinizim ifadesi entelektüel tanımıyla biraz çatışıyor biliyorum ama yakında edebiyat konusunda ne kadar büyük bir imza olduğumu anlarsınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Kariyerim boyunca o kadar çok ünlüyle tanıştım ki. Birçoğuyla kaynaştım, bazısıyla bildiğin kaynak yaptık. <clears throat> Evet. Um, ve bakın açık konuşacağım. Allah bir duamı kabul etti ve hiçbir ünlü yazarımızla tanışmadım. Çünkü çok büyük yazarlarımız var ve onları takdir ediyorum. Üstün nitelikli insanlar vesaire. Ama ben kitap okumadığım için tanıştığımda büyük hayranınızım. İşte şu kitabınızdaki bilmem ne tasvirine hayran kalmıştım gibi bir şey yok söyleyebileceğim. Böyle bir şey yok. <laughs> Atıyorum Elif Şafak'la tanıştığımı düşünsenize. Çok güzel bir kadın ve büyük ihtimalle tüm güzel kadınlarla sohbet etmek istediğim gibi onunla da sohbet etmek isteyeceğim. Ne diyeceğim? Ee, <laughs> merhaba. Ee, karım da saçını sizin gibi kestiriyor. Hayranınızım. Ee, <laughs> onu bırak. Her zaman böyle bir şeyim var, fantezi var kafam. Orhan Pamuk'la ayaküstü ne sohbet edeceğim ha? Ne? Adamın Nobel Edebiyat Ödülü var. Benim ilkokul öğrencilerinin en çok sevdiği radyo şovmeni ödülüm var. Plaket bir tane. Onu da on sene önce filan aldım. Hayır, kötü olan ne biliyor musunuz? Ben Orhan Pamuk'un herhangi bir kitabını okumadım ama o kesin yirmi beş sene içinde arabasına evine, evine giderken beni dinlemiştir. <laughs> Kötü olan ne muhabbet edeceğim? Orhan Bey, e, sizi kendime çok benzetiyorum. E, <laughs> ben de sizin gibi evlilik sorunlarını kağıda döktüm. E, komedi programı yazıyorum. Zaten o esnada büyük edebiyatçılar küfür eder mi, kafa atar mı gibi sorulara da cevap bulmuş olacağız. Öyle bir durumda var yani. Ee, Hakkımda başka ne söyleyebilirim acaba yeni dinlemeye başlayanlara? Ha, ellerim çok büyüktür. Ee, karakter özelliği değil ama ellerim çok büyük. Ortalama boyutta bir kadın suratını komple avucumun içine alabiliyorum. Küçümsemeyin. Bu, ay, bu şahane bir özelliktir. Düşünsenize hanımlar, suratınızın tamamını bir seferde sevebiliyorum. Ha? <laughs> Hmm, Bay J, ne tatlısın. Aynı anda hem çenemi hem burnumu hem kulaklarımı okşayıp sevmene bayılıyorum. Başka Bay J? O kadar. O kadar. Büyük elleri olan entelektüel bir sokak çocuğuyum ben, tamam mı? Mutlu muyuz? Bazı dinleyicilerim yazıp sormuşlar. Sen yayın yönetmeninin uyuşturucu müptelası olduğunu mu iddia ediyorsun diye. Valla ben de ilk şimdi sizden duyuyorum. Ben pirinç unu zannediyordum. Mesela biz zıtız. Ben karıma hiç benzemiyorum. Göğüslerim çok daha büyük mesela. <laughs> Selam millet, umarım her şey yolundadır. Burada Power F M'de akşam şovu telaşı var. Bay J yayına girdiği zaman yönetim biraz tedirgin oluyor. Acaba bugün hangimiz hakkında neler anlatacak diye. Bence haklarında bir şeyler anlatmamdan bu kadar endişe ediyorlarsa hayatlarına bir çeki düzen vermeleri gerekmiyor mu sizce de? Ha? Bu korku ne? Ha? Benim korkacak hiçbir şeyim yok mesela. Kim ne istiyorsa anlatsın, umurumda bile değil. Yani hayatım rezilliklerle dolu. Sadece korkacak bir şeyim yok. Ben yaptım, ben yaşadım. Bazısıyla gurur duyuyorum, bazısı umurumda bile değil ama utanmıyorum. Oysa ki Mehmet Ali in the Morning öyle mi? Burçin Acar öyle mi? Korku içinde yaşıyorlar bir gün her şey ortaya çıkacak diye. Ve bahsettiğim olayda ikisi de vardı. Ee, Power Group gibi köklü bir işletmede zimmetine para geçirmek ne arkadaş? Ha, kötü olan, kötü olan Mehmet Ali ile Burçin'in zimmetlerine para geçirmiş olmaları da geçir, zimmetlerine geçirdikleri para üç yüz kırk sekiz T L. Bence utandıkları şey o. Yani şöyle iki kişi uçakla Antalya'ya gidemezler o parayla. Bırak yurt dışına kaçmayı. Zaten patron da görmezden geldi. Bu utançla yaşayın dedi. Herhalde öyle içinden... <laughs> Bakın sevgili dinleyiciler, sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Ayrımız gayrımız yoktur. Bir şey saklamam sizden. Şimdi anlatacağım şey, ama ara sıra yalan dolan hikayeler anlatıyorum. O doğru. Şimdi anlatacağım şey iki gözüm önüme aksın doğru. Bu da iğrenç bir benzetmedir. Ayağım kırılsın ki falan daha iyi ya. Gözlerin akması ne gerçekten? Şeyi anlatacağım. Evlilikte hayat ilerleyen yıllarda nasıl geçiyor başlıklı chapter'dan bir alıntı bu. Arkadaşlar dün gece yayından sonra eve gittim. Karım güler yüzle beni kapıda karşıladı. Bir şeyler yedik, kanapeye geçtik. Bana aynen şu kelimeleri söyledi. Ya aşkım biraz muhabbet edelim mi? Bak yemin ediyorum aynen şöyle dedim. İstemiyorum. İstemiyorum dedim. Ya ne olur dedi. Hayır istemiyorum lütfen dedim. İstemiyorum.
<laughs> Ve bunlar neden oluyor biliyor musunuz? Çünkü ne zaman oturup muhabbet etmek için bir muhabbet etsek sonu kavgayla bitiyor. Çünkü istemediğim veya anlaşamadığımız bir konuda konuşmaya başlıyor. Bu yüzden istemiyorum dedim zaten. Bunu bildiği için, yani bundan tırstığımı bildiği için, ya dedi özel bir konuda değil ya, öyle genel geçer muhabbet etsek, istemiyorum. İstemiyorum dedim. Ve ne oldu biliyor musunuz? O üstün kadın zekasıyla beni alt etti ve gecenin ilerleyen saatlerinde benimle sohbet etmeyi başardı. Kavga ettik. O kanapenin bir ucunda ve ben diğer ucunda uyuduk arkadaşlar. Gençler, evlenecek olanlar, size tavsiyem evlenirken düğünü daha küçük yapın, paranızın yettiği en büyük kanapeyi alın. Başka bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Neyse, gecenin kalanı süper geçti. Kavganın ardından küslük oluyor. O sessizlik o kadar iyi geliyor ki sürekli ilgilenmeniz gereken biri yok artık evde. Manikür pedikür yapıyorum, dosyalarımı düzenliyorum, bacaklarıma nemlendirici sürüyorum. Bu sonuncuyu söylenmemiş, duyulmamış, yaşanmamış sayalım lütfen. Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun, bir tanesiniz.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Bu işe çok genç yaşta stand-up komedyen olarak başladım. Çok küçük yerlerde çıkıyordum. Ben ancak sığıyordum, öyle söyleyeyim. O kadar küçük yerler. Sahne adım Joker'di. Dudups. Merhaba herkese, Power F M'de akşam saatlerinin taçsız prensi Bay J'yi dinliyorsunuz. Prens olmak ister miydin Bay J diye soracak olursanız bilemiyorum. Yani hep sarayda takılmanız gerekiyor. Benim gezmem lazım. Kıza her seferinde ne diyeceğim? Kusura bakma, sarayda takılmam gerekiyor. Sen gel. Ececan bize gelsene. Nereye, saraya mı? Uf Bay J, hep saray hep saray, sıkıldım. Bak Ececan, Allah günah yazar. Saray kızım, bu gece konduya davet ediyoruz sanki. Millet yurt dışından gelip para verip ziyaret ediyor. Sen sıkılıyorsun. Ne şımarıksın Ececan. Ne yapayım, babamın tahtına mı oturtayım seni? O kadar bikbikleniyorsun ki gönlümün tahtına oturtamadım sayende seni daha ya. Gerçekten bak, yeni nesil kızlar çok şımarık. Uf, hep saray hep saray, yine mi saray lafını söyleyebilecek kadar anlamsız bir entelektüeliz. Ya bu, gerçekten itiliyorum ya. Babanın tahtı var mı Bay J? Yok, berjer koltuğu var, oluyor mu? Kral gibi oturuyor ha. Bak. Orada arada uyuyakalıyor. Başı yana düşünce berjer onu tutuyor. Bence berjer kral tahtından daha rahat bir şey. Tahtta uyuyakalan kral gördünüz mü hiç? Hayatta küçük şeylerin kıymetini görmezden geliyoruz. Çok üzülüyorum bazen. Mesela siz düşünebilirsiniz ki Bay J yirmi beş senedir en iyi radyolarda, zaten bunun çok büyük bölümü, büyük bölümü Power F M'de geçti. Akşam şovu sunmuş. Yabancılaşmıştır bu meseleyle. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Power F M'in akşam şovunu sunuyorum oğlum. Müthiş bir şey. Manyak bir şey. Neden bilmeyeyim ki kıymetini?
Ben size bir şey söyleyeyim. Ben kıymet bilen bir insanım. Ben evliliğimin bile kıymetini biliyorum. Yani bakın. Bugün hangi evli komedyeni izliyor olursanız olun evliliği ve karısıyla dalga geçecektir. Bu kaçınılmaz. Ben de yapıyorum. Ve yapmaya devam edeceğim. Çünkü aslında siz komedyen olmayan dinleyicilerim de fırsat bulsanız yapardınız. Yani içinizde saldırmaya hazır bir evlilik alaycısı komedyen var. İnanın bana. Var. Patlatamıyorsunuz onu. Evet. Son evliliğimde karımla beraber yeni bir yaşama yelken açtım. Hayatımda çok şey değişti. Aynı eve taşındık. Banyoda sabun kullandığımı gördü. Yo dedi, bunu kullanamazsın, çevreyi kirletiyor, içinde alüminyum var. Tamam peki ama yani ben sırf suyla yıkanmam, mantığı yok. Ne kullanacağım? Yulaftan yapılmış doğal sabun getirdi eve. İlk banyo yapışımda üç yerimi kestim. Ve hala pis hissediyordum. Çok çevreci, aktivist, bana tavuk yedirmiyor biliyor musunuz? Yanlış beslenip yanlış koşullarda yetiştiriliyor diyor. Tam da ben de ruh hastası bir anne babayla büyüdüm. Ben doğru mu yetiştim? Yanlış koşullarda yetiştim. Artı yanlış beslendim. yetmişlerde annem akşamüstü atıştırmalığı olarak ekmeğin üstüne margarin sürüp verirdi. Şimdi evime sokmuyorum ama yine de benimle evlendin. Tavuğu niye almıyor? Ben de bu ben de bu horlanmış, itilip kakılıp yanlış beslenmiş tavuğu alıp yiyeceğim. Yenmemeyi hak etmiyor. Beni yiyen varsa o da yenecek. O kadar yani. O kadar. Radyo işine girmeden önce çıplaklar kamplarına gidip fotoğraf çekip dergilere satardım. Ee, bugünlerde öyle bir saçmalık yapmanın alemi yok. İnternette satıyoruz. <laughs> Selam millet, ben geldim Bay J. Canlı yayın Power F M'de. Mutlu musunuz? Beyler size sormuyorum. Hanımlar mutlu musunuz? Hayır, çünkü bu dünya maalesef sadece kadınların mutluluğuyla alakalı. Hayır mı? Mutlu olsunlar. Maalesef onun için değil. Maalesef sadece kadınların mutluluğuyla alakalı. Kadınları mutlu eden şeyler ve erkeklerin onları mutlu olması için yapmak zorunda olduğu şeyler var. O kadar. Bak evli erkek çok iyi bilir. <laughs> Acaba nasıl çıkmış bu laf? Amerikanca bir laf vardır. Happy wife, happy life diye. Mutlu eş, mutlu hayat. Ve yüzde yüz doğru. Fakat erkeğin mutluluğuyla ilgili hiçbir şey söylenmiyor. Aslında dolaylı olarak söyleniyor. Happy wife. Karını mutlu et, o da senin hayatını belli bir oranda mutlu kılabilir. İhtimal ama kesin değil. İhtimal. Geçen gün restorana gittik. Yemeğin ortasında garson kız gelip bir isteğiniz var mı diye sordu. Ben de bir kola daha alabilir miyim dedim. Karım yok yok dedi, içmeyecek bir kola daha dedi garson kıza. Ve garson kız bana bir şey sormadan gitti. Gitti. Kız gitti. Hani böyle Beyinleri birbirine linkli uzaylılar gibi. Ben tabii boş boş bakıyorum. Başıma ne geldi benim pardon gibi. Kolam nerede? Kola istiyorum ya. kırk altı yaşında bir yetişkinim. Ve kola istedim garsondan ve yanımdaki bir başka kişi, bir kadını, evli olduğumuzu unutun lütfen bir saniye, bir kadın getirme dedi garsona. Buraya kadar problem yok. Garsonun onu dinlemesi facia. Yani ben kırk altı yaşında bir yetişkin erkek... Ne, ne oluyor biliyor musunuz böyle olunca? Erkek gidip karısı yanında değilken gizli gizli bir sürü kola içiyor. Ve karısından bir şeyler gizlediği için şizoparanoid bir kafada dolaşmaya başlıyor. Selma'yı görür kolayı içerken. İki gün boyunca acaba Selma karımı gördüğünde kola içtiğimi söyleyecek mi diye strese girer. Tansiyon hastası olur, ilaç kullanmaya başlar. Kısa süre sonra ölür. Öldürdün adamı kadın, bunu niye yapıyorsun? Bırak istediği zaman kolalı içeceğini içsin. Keşke her şeyi açık açık konuşabilseydik çiftler olarak. Aslında flört sırasında her şeyi konuşabiliyorum ama evliyken karım fikrimi beğenmezse huzursuz bir altı ay geçirilebilir evde. Ve bir yere gidemiyorsunuz. O da bir yere gidemiyor. Aslında nikah dairesinde evlenmek için başvuran çiftlere broşür dağıtıp bilgilendirmek lazım ve başlıkta bu sözler yer almalı. Evli hayat, ünlem. Hiçbir yere gitmiyorsun, hiçbir yere gitmiyor. Evet, böyle. Bir yere gitmiyorsun, hiçbir yere. Bir yere. Son zamanlarda kilo vermem konusunda çok üstüme geliyor. Üzüyor beni çünkü şeker intoleransım, intoleransım var ve kilo vermek benim için gerçekten çok zor oluyor. Üzüyor beni. Millet karısından ikinci ailesini, gizli banka hesaplarını, mafya bağlantısını filan gizler. Benim karımdan gizlediğim şey çorap çekmecemde salamlı sandviç saklıyorum ya. Pes.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Arabaya bindik eşimle. Şaka, direksiyon yok. Meğer arka koltuğa oturmuşum. Manzarayı sen bir düşün. Karım sağ ön koltukta arkaya bana bakıyor. Bizim arkadaşlar bana bakıyor sokakta. Ve hatırlatmak isterim, otomobilim düz vites ve hala acıyor. İyi günler, iyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Burası Power F M. Benim adım Bay J. Akşam şovuma hoş geldiniz. Dınız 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 dınız. Şubat ayının yirmi birini bulduk. Havayı koklayan adam dün artık dev soğuklar olmaz gibi bir şey söyledi. Çok şükür diyelim. Bu kış valla bütçemde bazı masraflar yer değiştirdi. Karımın ayakkabı parası bir alt sıraya düştü. Doğalgaz onun yerini aldı. Yan yana duruyorlar. Biri altta biri üstte. Ve hala mutlu değilim çünkü hem doğalgaz çok pahalı anlamına geliyor hem karım çok fazla ayakkabı anlamına geliyor. Biliyor musunuz, karımın ayakkabı koleksiyonu bizim doğalgaz masrafımızı da artırıyor. Çünkü normalde üç artı bir daire bize yeterli olabilirdi ama...
<laughs> Ama dört yüz altmış dört çift ayakkabıyla nasıl mümkün olsun? Şöyle söyleyeyim, polis evimize baskın yapsa Ağustos ayındaki mağaza soygunundan tutuklanabiliriz, biliyor musunuz? Beyefendi, kimse bu kadar ayakkabıyı giyemez. Mantıklı bir cevap vermezseniz sizi merkeze götürmek zorundayız. Düşünsene, merkezde ifade veriyorum. Evdeki dört yüz altmış dört çift ayakkabıyla ilgili ve hayatta sahip olduğum yedi çift ayakkabım var benim. Bu kadın beni mahvediyor. Ay, karımı seviyorum. Çok dırdır yapıyor ayın bazı zamanlarında ama sonra... Sonra dırdır bitince, dırdır bitince melek çıkıyor ortaya. Aha diyorum, herhalde cennet böyle bir yer. Uzun sürmüyor. Uzun sürmüyor. Konu yine tatsız şeylere geliyor. İşte çok yedin Bay J, çok kilo aldın Bay J'lere geliyor. Nasıl kilo vereceğim? Hayır, veririm vermesine belli ki istemiyorum. Yani bak size bir şey söyleyeyim mi? Ağırlığım, <laughs> ağırlığım bana güven veriyor. Çıtkırıldım tipler görünce çok üzülüyorum. Bir kalıbım var abi benim. Karım kalıbımı beğenmiyor ama beni çok seviyor. Bu yüzden güzel yerlerime odaklandığını söylüyor. Neresi mesela diye soruyorum. Sonra konuşuruz diyor. Arkadaş iyi bir şey söyledin. Konuyu kapatma kırk yılda bir. Karısının seks işçisi olduğunu televizyondan öğrendi. Igor Alekseev. Bir gün haber programı izlerken hayatının şokunu yaşamış. O sırada evde olmayan eşini ekranda tutuklanan hayat kadınları arasında görmüş. Rusya, Ufa'da Igor Alekseev isimli adam televizyonda hayat kadınlarının gözaltına alındığı görüntüleri izlerken elleri kelepçeli halde polisin götürdüğü kadınlardan birinin eşi olduğunu fark etti. Ekranda ellerinde kelepçe, üzerinde ufak siyah bir elbise ve derin göğüs dekoltesiyle yürüyen eşi Maria'yı görünce Ivan gözlerine inanamamış. Eşi tarafından kandırılan adam yaptığı araştırmalar sonucu eşinin tüm bir geceyi birlikte geçirmek için müşterilerinden yaklaşık dokuz yüz Türk lirasına denk gelen miktarda para aldığını öğrenmiş. sekiz yıllık eşi ve altı yaşındaki kızlarının annesi olan Maria'dan ayrılan adam kızların velayeti, velayetini kazanmak için uğraşıyor. Maria şu anda kızını göremese de o da aynı şekilde kızını yasal olarak kazanmak istiyor. Genç kadının her şeyin ortaya çıkmasının ardından kocasının kızmaya hakkı olmadığını, çünkü bir aileyi geçindirebilecek kadar para kazanamadığını söylemiş. Çok pardon ama başka iş mi kalmamıştı kadın? <laughs> İçinde pislik birikmiş. Niye öyle? Gerçekten bir, bir yeri temizleyemedin mi? Bir paspas yapamadın mı? Evde cinsel hayatları nasılmış acaba? Um. <laughs> Her akşam başı ağrır mı bir insanın? Tümör var beyninde demek o yani.
Şirketimizde hangi bölümde kendinizi geliştirebilirsiniz? Stüdyoda tek başıma program sunarsam belki eski iş yerimde olduğu gibi beş tane iş arkadaşımı hastanelik etmem. Şirketimize ne katabilirsiniz? Üç gün sonra gazetenin ön sayfasına manşet çıkartabilirim şirketinizi.
You're listening to Bay J on Power F M.
Sevgili dinleyiciler, siz de bu inanılmaz programın bir parçası olmak, tarihe geçmek istiyorsanız tek yapmanız gereken yanımızda kalmak. Bu akşam bu programı kaydediyorum. Bu sayede tarihe geçiyoruz. Bu tarihin inanılmaz derecede küçük bir bölümü olacak. Herkes... <laughs> Herkesin yakından bildiği bir tarih olacak ama tarihe geçeceğiz. Ne fazla ne eksik. Özellikle birazdan um, seksen dokuz kere evlenmiş gibi hisseden üçüncü evliliğindeki çocuklu bir D J olarak her gün etrafımda gördüğüm aptallıklara ve sayısız beyinsiz organizmaya rastladığım bu yaşamıma katlanabilmek için kullandığım ilaçların etkisi de azalınca daha akla, akla mantığa aa dedirtmeyen meselelerden bahsetmeye başlayacağım. Belki o zaman tarihe daha güzel bir şeyler yazarız. Bay J, hiç intihar etmeyi düşündün mü? Hayır, ilk defa teklif ediliyor. Teşekkür ederim. Bilmiyorum. Yani hayat... <laughs> Hayat bir film gibi. Herkes seyrediyor ama film herkese göre değil. Yani hani ilk on beş dakikası boğar ya filmin. on dakika daha dayanırsınız ama sonra sonuna kadar seyrederseniz zaten ortada olan kalitenin daha da düşeceğini bilirsiniz ve filmden çıkar gidersiniz ya. Ya ben film olsun çamurdan olsun çok severim. Benim tek korkum filmin kötü olması değil, tek başıma seyretmek. Belki de bu psikoloji yüzünden sürekli evlenip boşanıyorum. Kim bilir? Kim bilir? Olabilir. Bay J. Efendim bebeğim. Bay J, radyodan önce hangi işi yapıyordun? Kapı kapı dolaşıp alarm ve güvenlik sistemleri satıyordum. <laughs> Güzel işti. Evde kimse yoksa broşürü mutfak masasının üstüne bırakıyordum. İşler iyiydi. Hatta sonra kendime bir ev aldım. Ama bahçenin sınırları belli değildi. Ben de botanikçiye gidip bir bitkiyle çevirdim çit gibi. Yasa dışı marihuana yetiştirdiğim için üç ay gözaltına aldılar. Ne bileyim ben. Narkos çiçekçilik diye bir yerden aldım. Ne bileyim. Yabancı şirket herhalde iyidir diye düşündüm. İthal. Ee, Bay J, hiç uyuşturucu kullandın mı? Ne ala? Ben geçen hafta kan testi yaptırdım ve temiz çıktım. Bu da şu anlama geliyor. Birilerinin bana bir açıklama yapması gerekiyor. Fesleğen yedim galiba ben. Evet. Kötü alışkanlıklara hayır. Burası Power F M. Bay J'nin şovu bu. Ben de yapacağım.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Bir keresinde havayı koklayan adamla tavla oynuyorduk. Toplarken taş çaldı. Ben medeni bir insanım. Kavga filan etmedim ama eminim otomobilindeki boydan boya çiziyi kimin yaptığını çok merak ediyordur. Çaldığı taşla yaptım. Evet. Selam. Burası Power F M. Radyosunu yeni açanlar aramıza hoş geldiler. Az önce kaçırdığınız anonsumu kaçırdığınız için üzülmeyin. iki bin otuz yedi baharında tekrarı var. <laughs> Kendinize iyi bakın ne olur. Hepinizin uzun yaşamasını istiyorum çünkü ben öyle yapacağım. Kendine iyi bak. Son yıllarda öyle Amerikan take care baby özentiyle ağzımıza bulaşmış. Kendine iyi bak. Oh! Günde bir şişe içki ve dört paket filtresiz sigara içiyordum. Ben ne yapıyormuşum? Çok teşekkür ederim. Bundan sonra kendime iyi bakacağım. Çok iyi hem de. Her gece yatmadan cildim kurumasın diye bacaklarımı kremleyeceğim. Güvenmediğim, tanımadığım kadınlarla yatağa girmeyeceğim. Yağlı tavuk kızartması yerine düşük kalorili salataları tercih edeceğim. Bunların hepsi senin sayende oldu. Sağ ol dost. Sen de kendine iyi bak. Aptal lafları sevmiyorum, affetmem. Bana bu radyoda verilen şansı iyi değerlendirmeye kararlıyım. Önceki işinde bu şansım yoktu. Yani şansım vardı ama kullanmak benim elimde değildi. Belki inanmayacaksınız ama ben yıllar öncesinin Dünya Rus Ruleti Şampiyonası ikincisiyim. Evet, birinci sizlere ömür. <laughs> Rus Ruleti Şampiyonası. Deli Bay J, Deli J lakabıyla yarışıyordum. Spikerin karşılaşmayı nasıl anlattığını hatırlıyorum. Sevgili izleyiciler, Dünya Rus Ruleti Şampiyonası'na hoş geldiniz. Bugünkü karşılaşmada Deli J, kudurmuş salyangoza karşı yarışacak. Evet, şimdi yarışmacılar antrenman bölgesinden çıkıyorlar. Hepsi sağ salim göründüğüne göre antrenman sırasında kötü bir şey, tesadüf olmamış. Ve karşılaşma başladı. İnanılmaz. Deli J ilk atışı kendi yapmak istiyor. Bu adam çıldırmış olmalı sayın izleyiciler. Ve silahı başına dayıyor. Rus ruleti tetiği çekiyor. Klik. Bir daha çekiyor. Klik. Ve bir daha. Bu bir şok. Üç defa arka arkaya. Bu adam evet deli olabilir ama bugün buraya oynamaya gelmiş desek yalan olmaz. Şimdi sıra kudurmuş salyangozda. Geçen yılın birincisi kendisi. Sponsor Kalaşnikov firmasının karşıladığı tedavisinden sonra sol tarafı neredeyse tam olarak tutuyor. Bugün sağ elini kullanacak ve evet şimdi masaya gitti. Silah aldı, kafasına dayadı. Wow, mola istiyor. Evet, kudurmuş salyangoz molayı, molayı ıslanan külotunu değiştirmek için kullanıyor. Şimdi silahı alıyor. Ba, lanet olsun ve şampiyon belli oldu. Bravo Deli J. <laughs> Ay. Ben um, telefonla mesajlaşmaktan hoşlanmıyorum. Telefonla konuşmaktan hoşlanmıyorum. Uzun sohbetlerden hoşlanmıyorum. Eğer bir kızdan hoşlanıyorsam vaktimin çoğunu başka türlü geçirmeyi seviyorum. Yani telefonda niye vır vır ne konuşacağız Allah aşkına? Hayır, zaten tutku ve şehvet yoksa ilişki uzun sürmez, tamam mı? E, uzun sürmeyecek bir ilişki için karşımdakinin en büyük teyzesinin bile adını soyadını öğrenmeme ne gerek var telefon sohbetlerinde?
Şaka ediyorum. Tabii ki zeki bir kadınla uzun entelektüel sohbetler yapmanın zevki tartışılmaz. Ama zaten o kadar zeki ise ve benimle gerçekten birlikte olmak istiyorsa ne yapması gerektiğini bilecektir. Kadın, kadınlar çok ilginç canlılar. Ne zaman ne isteyebileceklerini kestiremiyorsunuz. Medyumlar, falcılar bile yetişemez kadının istek ve arzu değişimine. Mümkün değil. Böyle bir şey yok. Bir kız arkadaşım, eski bir kız arkadaşım bir hafta boyunca hiçbir tutkulu girişimime yanıt vermedikten sonra hüngür hüngür ağlayarak ilişkimizden sıkıldın, artık beni istemiyorsun dedi. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir de kızdan gerçekten hoşlanıyorsanız tam o anda sorunun ne olduğunu söyleyemiyorsunuz. Goy goy oluyor yani. Olur mu aşkım, ben sana bayılıyorum ama bu haftaki gibi iceberg olacaksan istemememe az kaldı. İstemememe. O saçma sapan mutlu suratınızı üstünüzden atıp hayattan bezmiş moda geçebilirsiniz. Kimse sizi suçlamaz. Neticede hıyarın kilosu on iki lira. Donald Trump beyefendiyi benden daha iyi anlayabilen kimse yoktur sanırım. Meksika sınırına duvar ördürüyor. Ben de karım duştayken hızlı çalışan iki ustaya kapıyı söktürüp duvar ördürmeyi düşünüyorum. Merhaba dinleyiciler. Peki şimdi Power F M'de Bay J ve Çalışma Grubu'nun özverili çalışmaları sonucu ortaya çıkan başyapıtı deneyimleme fırsatı bulacaksınız. Şu sıralar kimseyle çıkıyor musun Bay J? Yok ama evliyim. Ee, <laughs> yani evli olunca da birini arıyorum. Yani bilirsiniz işte I Q'sundan çok fiziki sorumluluklarıyla kendini gösterecek biri. Bir tanesiyle çıktım. Yatağa doğru gidiyoruz. Bana ne dedi biliyor musunuz? Bay J bana ne, ne çok çekici gelir biliyor musun? Nedir canım dedim. Zenci erkekler. <laughs> Yani benim de tenim oldukça açık renktir. Yani sakın burada ırkçı bir savunma olarak görmeyin. Bunu sadece bilgi verme amacıyla söyledim. Ben dünyadaki bütün insanları eşit derecede sevmiyorum. Bu, neyse. Var tabii ya. Yani hayatımda her zaman kadın. Neyse, karımla korkularımızdan konuşuyoruz geçenlerde. Dedi ki ben en son seni, en çok senin başka bir kadına aşık olup beni bırakıp gitmenden korkuyorum. Ya sen Bay J dedi. Senin en büyük korkun? Eee... Ayılardan korkuyorum ben. Ee, biliyorum seninki kadar romantik değil ama bir tarafa birisi tarafından terk edilmeyi, diğerine ayıyla münasebeti koy. Hangi tarafa ağır basar bir düşün. Yani ayı saldırısından sonra bir ilişki danışmanı veya psikiyatrın yapabileceği fazla bir şey yok karıcığım. Yani bu evlilik terapisi kurtarmaz, anlatabiliyor muyum? Dünyanın sonu geliyor. Ama sonunu söylemeyeceğim ki heyecanınız kaçmasın.
<laughs> Spoiler alert yok yani. Ee, Mississippi'de Asya'dan gelen aynalı sazan denen bir balık türü denizden fırlayıp teknelere çıkıyormuş. Ve birçok balıkçının kafasına nişan alıyorlarmış. Yaralanan, sakatlanan balıkçılardan bahsediliyor. Biyologlar tekne motorlarının sesinin balıkları irite ettiğini, bu yüzden böyle davrandıklarını açıklamış ama bu biyologların unuttuğu bir şey var. Balıklar balıkçılara saldırıyor. Yani çünkü... <laughs> çünkü biliyorsunuz onlar seni yakalamadan sen saldır. Gelişmiş paranoya eseri çok sağlıksız bir düşüncedir ama burada sıfır nokta beş I Q'su olan canlılardan bahsediyoruz. Oltanın ucuna, ucuna takılı vaziyette sudan dışarı çıkmak bir balık için acı ve utanç verici bir olaydır. Hepiniz öleceksiniz diye sudan çıkıp balıkçıya kafa atmaları sürpriz olmamalı. Anlatabiliyor muyum? <laughs> De, bence bayağı delikanlı bir hareket. Ay, bence bütün mesele sokak kedileri. Hepsi hayvan dünyasının ajanları. Bizi onlara rapor ediyorlar. Biliyor musun? Neyse, neticede bir sonuç var. Hayvanlar bize neden saldırıyorlar? Çok basit. Bizden nefret ediyorlar. Noktalı virgül nokta.
Pınar Su Bay J Show'u sundu.